Kuralları bilip de yapamadığını iddia eden öğrenci ya kuralları bilmiyordur ya da yorumlama kabiliyetini geliştirmemiştir. Adam bize bir tane ikinci dereceden denklem vermiş. Diyor ki kökleri rasyonel olması için. Bizim kök bulma kurallarımız vardı. Onları ben bir cincik gibi yazayım buraya. O zımbırtı tam olarak böyle bir şeydi. Şimdi buraya dikkat et. Buradaki b dediğimiz yer x'in katsayısı, a dediğimiz yer de x karenin katsayısıydı. Şimdi bakıyorum burası rasyonel bir sayı. Eksi 3, a dediğimiz zımbırtıda 1 var. O da rasyonel bir sayı. Bu ifadenin rasyonel olabilmesi için de demek ki kök delta dediğimiz ifadenin rasyonel olması gerekiyor. O halde şunu söyleyebilirim. Delta dediğimiz ifade tam kare sayı olursa dışarıya rasyonel vaziyetinde çıkabilir. Delta'nın da b kare eksi 4ac olduğunu biliyorum. Bunu da denklemde uyguladığım zaman böyle bir ifade yakalamış olacağım. Şimdi burada dikkat etmem gereken yer m yerine öyle sayılar yazacağım ki delta'nın tam kare biçiminde, yani bir sayının karesi formunda çıkması gerekiyor. Mesela m yerine eğer 0 vermiş olsaydım, dikkat et buraya eksi 4 geldi. Eksi 4 ile çarptığım zaman 16 geldi. 9 ile topladığımız zaman 25 geldi. Dolayısıyla delta dediğimiz ifade 25 olabilir. Neden? Çünkü 25 5'in karesi bir sayı. Diğer m değerini de sana bırakıyorum. Ne yapıyorsun? Matematiksel yorumlamasını geliştirmek isteyen arkadaşına bu videoyu gönderiyorsun ki sevinsin.